Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin biraz sohbet edelim. Şu an havalimanındayım. Hollanda'dayız arkadaşlar. Bakın hani son kez bir bakayım manzaraya doğru. Belki bir daha görmeyeceğiz buraları. Bildiğiniz gibi ben Hollanda'da doğma büyümeyim ve Türkiye'ye dönüş yapma kararı aldım. <laughs> İnsanların yarısı eleştirse de e, kararım kesin arkadaşlar. Yani böyle olması gerekiyor. E, planlarım var, kafamda projeler var. Bunları gerçekleştirmem için Türkiye'ye gitmem gerekiyor. Yani e, plansız bir şekilde gitmiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de güzel analizlerimiz var. Yani sanmayın ki bir tek Bitcoin'de iyi analizler yapıyoruz. Hayatımızda da güzel analizler yaparız yani. Geleceğimize yönelik e, destek dirençler çizeriz. Hareketli ortalamalara göre adım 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 gideriz arkadaşlar. Yani şimdi diyeceksiniz de Türkiye'de ne işim var? Ekonomi kötü, demokrasi yok vesaire vesaire. Arkadaşlar ben bunlarla ilgilenmiyorum, açık söyleyeyim. Yani özgürlükten bahsetmeyin bana. Yani az sonra bakın şöyle göstereyim. Maske görüyor musunuz? İşte bunu bana taktıracaklar burada az sonra. Hani bu mu özgürlük, bu mu insan hakları, bu mu demokrasi? Yani dünyanın neresine gidersen git, modern kölelik sistemi devrede arkadaşlar. Yani diktatörlüğün kralını yapıyorlar şu an dünyada. Ee, bu bir tek Türkiye'de yok, burada da var yani. Ekonomik olarak düşüneceksek de arkadaşlar hani Allah'a şükür gelirim var benim. Herkes kendi şartlarına göre değerlendiriyor. Yani şöyle diyeyim, adam asgari ücret alıyor, diyor ki gelme Türkiye'ye diyor, burada geçinemezsin diyor, örnek vereyim. Şimdi herkes o durumda değil arkadaşlar. Yani senin e, bir kilometre ötende bir adam oturuyordur, milyonerdir mesela. O adam da diyor ki Türkiye'ye gel arkadaşım, Türkiye'ye gel diyor, örnek vereyim. Yani herkesin maddi durumuna göre değişir. Şimdi benim buradaki gelirim atıyorum Türkiye'de beni bayağı bir besler, örnek vereyim. Şimdi benim buradaki gelirimle ben burada yetmiş metrekarelik evde yaşayacağım, ömrümü sürdüreceğim. Ama aynı gelirle Türkiye'de yüzme havuzlu villamda hayatıma devam ederim. Örnek vereyim yani. Hani böyle bir avantaj varken ve ben hani düzenli bir gelirim de var Allah'a şükür. Çalışmadan bile geçinecek düzeydeyim. Ve Türkiye'de kiracı olarak yaşamayacağım arkadaşlar. Hani kendi evimde yaşayacağım. Yani kira ödeme sıkıntım da yok, örnek vereyim. Yani şimdi şartlar güzel Allah'a şükür. Yani bunu ne için anlattım? İnsanlar diyor işte gelme böyle böyle maddi durumdan diye. Yani arkadaşlar dediğim gibi duruma göre değişir bu. Senin durumun iyidir, krallar gibi yaşarsın. Durumun kötüdür, çok kötü yaşarsın, örnek vereyim. Yani biz adalet aramıyoruz, demokrasi aramıyoruz.
Yani Türkiye'de bunlar yok diyorsunuz. Eyvallah, katılırım da. Yani benim hayatım minimal arkadaşlar. Ben öyle insan içinde fazla yaşayan bir insan değilim. Yani kendi halimdeyim. Benim için eşim ve çocuğum önemlidir. Onlarla ben hayatıma devam edeyim yeter bana. Yani burada da işimizde gücümüzdeyiz. Öyle ortamlarda değiliz, örnek vereyim. Şimdi pandemi geldi, millet eve kapandı, hayat zindan oldu. Normalde geziyorlardı, tozuyorlardı, arkadaşlarıyla sinemaya gidiyorlardı vesaire. Şu an hiçbir yere gidemiyorlar. İşte hayat zindan oldu. Bizi etkiledi mi bu süreç? Etkilemedi arkadaşlar. Biz zaten yani daha çok evimizde vakit geçiriyorduk. Yani bizim için değişen bir şey olmadı. İşte minimal yaşamın avantajlarıdır bu. Hollanda'da da, e, pardon arkadaşlar tekrar açalım. Hollanda'da da ben bakın Amsterdam'da doğdum ama başka bir şehre taşındım evlendikten sonra. Hani sakin bir hayat için arkadaşlar. Ben kalabalık ortamı sevmem. Yani Türkiye'de de atıyorum sakin bir ortamda yaşamayı düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz nereye taşınıyorsunuz? O bende kalsın arkadaşlar. Dost var, düşman var. Yani o bende kalsın. Yani uzun lafın kısası ben kararımı verdim. Beni annem babam döndüremedi bu karardan. Eşim <laughs> döndüremedi. Kimse döndüremez. Umarım hakkımızda hayırlı olur. Hani köstek olacağınıza benim için bir dua etseniz yeter. Yani umarım e, başarılı olur, amacına ulaşabilir, zorluk çekmez gibisinden <laughs> dualar yeter benim için. Neyse arkadaşlar, şimdi bir değişiklik yapalım. Hava, havalimanından bir Bitcoin analizi yapalım size. Yani açıl susam açıl. Evet, şu an e, internet biraz kastı arkadaşlar. Geliyor yolda. Hmm, evet geldi. Şimdi arkadaşlar ne görüyoruz? Bitcoin elli beş bin dört yüz elli yediye gelmiş. Çok güzel. Sabah ne dedik mesela? Şöyle iki saatlik, e, bir açayım iki saatlik grafiği. Mobilde biraz sıkıntı arkadaşlar. İdare edin. iki saatlik Bollinger alt bandından desteğimizi aldık dedik. Görüyorsunuz. Minimum hedef M A yirmi diye anlattık. Bakın nereye kadar geldi? M A yirmiyi de geçti. elli altı bin dolarlar minimum hedef diye anlattık. Ve daha sonra tepesine vurdular arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. dört saatlik grafiğe gideyim. Şu seviye kırılmadıkça bana göre problem yok. elli dört bin dolar. Altında dört saat kapatmayacak arkadaşlar. Bu olmadıkça dediğim gibi yükselişin devam etme ihtimali var. Hani boğaya gidiyoruz değil. Düşüşün düzeltmesi gibi düşünün arkadaşlar, tamam mı? üç saatlikte de Bollinger alt bandımız var. Oraya da bir iğne gelebilir. Hatta düzelteyim arkadaşlar. Şöyle elli üç bin yedi yüz altında dört saat kapatmaz. Ha, öyle diyelim biz. Bu olmadıkça diğer ortalamaları test etme potansiyeli var. Bakın son ortalama elli dokuz bin beş yüz. Örnek vereyim üç saatlikte. dört saatlikten bakalım. altmış bin dolar. Her dört saate düştüğünü varsayarsak bu da hemen hemen paralel seviyede. iki saatliğe gidelim. Orada durum ne? Orada da altmış bin dolar seviyelerinde. Saatliğe gidelim.
Bakın retest yapa yapa düşecekse eğer Bitcoin, yani bunlar hep test etme potansiyeli var. Son ortalama altmış bin. Yani gördüğünüz gibi bir saatlikte, iki saatlikte, üç saatlikte son ortalama altmış bin dolar, elli dokuz bin dolar bölgesinde. Şimdi hareketli ortalamaları kapatalım. Şöyle Bollinger bandını kapatalım. Trend çizgilerimizi açalım arkadaşlar. Tether parite şey, Binance'dan bakalım daha iyi olur. Oradaki çizgilerim daha iyiydi. Yani biz az önce şu yeşili kırdık ve düşüşe geçti. Tekrar gidebilir, retest yapabilir. Sıkıntı değil. Şunu ben bir kaldırayım. Kafamız karışmasın. Evet şöyle. Bakın ilk hedefin yani yükselişlerde bu yeşil çizgi diye anlattık. Neydi orası? elli yedi bin üç yüzdü değil mi? Orayı kırarsa diğer çizgi hedef olur. O da elli dokuz bin altmış bin bölgelerinde. Yani oraya kadar yükselirse kırdığımız desteği retest etmiş olacağız. Bu sarı çizgi arkadaşlar. Orayı retest etmiş olacağız. Hem hareketli ortalamalar bazında hem de trend çizgisi bazında öyle bir potansiyel var. Dediğim gibi mavi çizgi kırılmadan da uçuş beklemiyoruz. Yani şöyle anlatayım. Şöyle altmış bin üç yüz demiştik sabahki videoda. Oranın üzerinde en az bir günlük kapanış lazım ki bir ralliye geçsin Bitcoin. Şimdi ciddi ayı sinyalleri var biliyorsunuz. Yani detaylı değindik arkadaşlar. Merak edenler sabahki videoya bakabilir. Ee, yani durumlar bu şekilde şu an Bitcoin'da bir düzeltme var. Dediğim gibi yukarıda dirençleri verdim. Potansiyel var arkadaşlar. Ve Bitcoin giderse altcoin'leri de peşinden sürükler. Ne diyorduk demin? Tekrar Bollinger bandını açalım. Şu seviye arkadaşlar. elli üç bin yedi yüz elli. elli üç bin yedi yüz elli. Oranın altında dört saat kapatmayacak. Bu olmadıkça korkulacak bir şey yok. Bu olursa bakacağız. Düzeltmeye gelir vesaire. İnşallah kapatmaz arkadaşlar. Deminki verdiğim seviyeleri tek tek test eder. Hepimiz bayram ederiz. Türkiye'ye geldiğimde de şöyle güzel bir grafikle karşılaşmayı umuyorum. Evet, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şimdi uçağa binmek var, inmek yok. Yani inememek var, örnek vereyim. Ne olacağı belli değil. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.